Aa arkadaş, ceviz. Ağaç yıkılıyor ya. Ta yerlere kadar ya, bak bak. Burası 1 metre bile yok. Ne 1 metresi? 50 santim yerden arkadaş. Ağaç yıkılıyor yıkılıyor. Sağlı sollu dolu anasını satayım. Yol kenarı ha burası, evin arazisinin içerisinde değil. Suyun yanına bak, hemen dere şurası. Şurada dere. Islan. Uyuz. Biz Türk'üz oğlum, korkmayız köpekten mepekten. Gel gel. Videoya çıkacağım mı? Hadi lan hadi. Ha, burada da ceviz. Bahçelerde her meyve çıkıyor arkadaş ya. Bak şurası birinin arazisi ama burası nehirin yanı, yol kenarı. Yolda yürüyoruz. Arazi değil yani, bak millet arabalarını park etmiş. Elma, kayısı, erik. Bak. Kayısı dolu üstü bak. Şurada da kayısı var. Fındık. Ne güzel bir arkadaş, her şey çıkıyor ya. Neyse, bu bölge güzel bir yer. Bakalım hayırlısı. İleride artık Türkiye'ye mi buraya mı taşınırız bilmiyorum ama bir tane daha erik ağacı. Ama bunun üstündeki erikler bayağı büyük la. Ulan kimse de toplamamış ha bak. Bak. Bak bak. Şunun büyüklüğüne bak. Ulan insan Allah'tan korkun lan. Tüh, Allah cezanızı vermesin. Kaynıyor anasını satayım ağacı. Elimle bak bak. Bak kırılmış ağaç, kimse toplamamış anasını satayım. Ağaç meyve dolu, kırılmış. Koca dal kırılmış anasını satayım. Neyse yeter. Aa bak. Vay arkadaş. Hadi benden bu kadar.